Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle C programlama dilinde kullanıcının girdiği iki sayıyı bulan programı yazacağız. File, new, empty file. Bir de bunun yerine ben control shift N yapıyorum. Olmadı sanırsam. Evet, oldu. File, save file diyorum. Örnek dört yaptığım için örnek dört olarak kaydediyorum ben bunun adını. Hatta yine yanlış kaydettim. Nokta C dilinde kaydediyorum. Şimdi kütüphanemi çağırıyorum. Include include stdio stdio nokta h kütüphanemi çağırıyorum. Sonra main fonksiyonumu tanımlıyorum. Void main. Şimdi kullanıcı iki tane değer girecek. Ben bunların farkını hesaplayacağım. Bunu yapması çok basit. Printf printf birinci sayıyı girin. Birinci birinci sayıyı giriniz diyorum. Bundan önce kullanıcım iki tane değer gireceği için değişken tanımlamayı yapıyorum. X virgül y olsun. Daha sonrasında gidiyorum alta. Scanf'le bunu hafızamda tutayım. Yüzde de virgül ampersand işaretiyle tutuyorum. X'de tutuyorum bunu. Sonra yine aynı şekilde ikinci sayımı yapacağım için kopyala yapıştır yapacağım ben. İkinci yazalım şuraya. İkinci, buraya da y'yi alsın. Şimdi kullanıcının iki değer aldık ve bunları yapacağız. İki durum olabilir. Bir ilk girdiğim değer büyük olabilir. Bir de ikinci girdiğim değer olabilir. Bunun için ne yapıyorum? Ee, if döngüsünü kullanacağım. If yapısını kullanacağım. If else komutlarını kullanacağım. Öncelikle if, eğer if yani x büyükse x büyükse y'den diyorum ki printf ekrana yaz. Printf Fark eşittir yüzde d diyorum. Virgül. Şimdi x'ten y'yi çıkartmam lazım. Y'den x'i çıkartırsam eksi bir değer olur. O yüzden önce x'ten y'yi çıkartıyorum. Çıkartma işlemlerinde büyük olandan küçük olan çıkartılır her zaman. X de y'den büyük olduğu için x'ten y'yi çıkartıyorum. Ee, x eksi y. Şurada tırnaklarımı unutmuşum. Burada bir tırnak var. Bir de burada bir tırnak var. Şimdi farkı hesapladım. Şimdi diğer e, koşula gidiyorum. Diyorum ki else. Yani bunun dışında ne olabilir? Y büyükse x'ten olabilir. Bir daha koşulumu yazmıyorum. Direkt else yapımın içine giriyorum. Print f. Hatta şunu kopyalayayım ben. Daha basit olsun. Yapıştır diyorum. Fark yüzde d. Bu sefer y büyük olacağı için y'den x'imi çıkartıyorum. Şimdi programımızı çalıştıralım. Bakalım eksiğimiz var mı? Bir sayı giriniz. dokuzdan beşi çıkartayım. dört. Şimdi ilk değerime biraz küçük vereyim. İlk değerim bir olsun. İkinci değerim sekiz olsun. Şimdi farkımız yedi. Eksi değer gelmedi. Çünkü biz bunu zaten if ve else yapısıyla kontrol etmiştik. İyi.